Akbelen bu topraklardaki ekoloji mücadelesinin tümü için çok önemli bir durumda şu anda. Hem bugün için hem de geleceği için. Sadece Muğla ile alakalı bir şey değil. Türkiye'deki işte Kaz Dağları'nın Kaz Dağları'ndaki yıkıma karşı, Şırnak'taki Cudi Dağları'ndaki yıkıma karşı, İkizdere'deki ya da herhangi bir yerdeki olmuş olan, devam eden ya da gerçekleşecek olan tüm ekolojik yıkım doğa alanlarına karşı önemli bir mücadele. Burayı sahiplenmemiz, burada kazanmamız, burayı kaybetmememiz hepimiz için ve geleceğimiz için önem taşıyor.
Doğayı korumak için açıkçası e, yani aslında bu da bir soykırım bana göre. Sadece insanlara soykırım yapılmaz, aynı zamanda doğaya da soykırım yapılır. Her şeye soykırım yapılabilir. Buradaki alanı gelecek nesillere iyi bir alan bırakabilmek için. Çünkü buraya yapılan bir tık da bana göre siyasi bir, nasıl diyeyim, şiddet.
yirmi iki yaşında bir öğrenciyim ve yaşadığım sürecin hani A K P iktidarına denk geldim ve e, bu iktidar başından itibaren e, her türlü yıkımda imzası olan bir iktidardı ve ben bunları görerek büyüdüm. Geleceğim için buradayım ve aynı zamanda buradaki direniş e, bir sonraki direnişin ateşidir, bir sonraki direnişin ateşidir ve direne direne kazanacağımıza inanıyorum. Bu yüzden buradayım. Ee, Ben aynı zamanda enerji sistemleri mühendisliği öğrencisiyim ve tabii ki de ekoloji ve doğa benim hani ana alanlarımdan biri. Ee, Bunu hem bilimsel olarak inceleyebiliyorum hem de yani yirmi iki yıllık hayatımda sadece mahallemden bile görebiliyorum.